Hey. Türkiye.
Yine pas denedi. Van Dijk indirdi. Reijnders.
Lay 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 lay.
Oraya gel, ortaya gel. Türkiye! Türkiye! Türkiye!
Türkiye. La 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 la. Lay. Hadi. Ya. La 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 la. Lay. 1-0. 1-0. 1-0.
Arda araya girmek istedi, olmadı. Reijnders, Arda onu takipte.
Arkadaşlar bugün Türkiye Hollanda 1-0 yaptı. O da şey etti.
Ake'den sekti top.
Neydi o? Biri gol attı.
İlk yarı bitmek üzere.
İlk yarı bitmek üzere. Az kaldı.
İnşallah.
Arkadaşlar inşallah Türkiye kazanır. Arkadaşlar bakın.
Yarı finali biz geçeriz de.
Türkiye yarı finali.
Yarı finalde biz İngiltere ile oynarız de.
İngiltere ile oynarız. Azerbaycanlara selam olsun buradan. Türkiye'lerin en iyi maçları yapacağız. 2 dakika da kaldı bitmesine.
2 dakika mı uzattılar? Öyle güzel yap. Öyle yap. Bayrağımızı öyle şey yap. Ha, yukarıda taşı.
2 dakikamız kaldı.
Evet.
İlk yarı bitmek üzere. Arkadaşlar hadi. Hadi arkadaşlar şimdi Türkiye'nin, milletinin her şeyi kuruldu ve Türkiye'nin kendini buraya getirdi Atatürk için Türkiye yapıyor bu işi. Türkiye çok iyi ama Çok iyi oynamıyor çünkü açık şey oldular ya.
Yoruldular mı?
Açık. Bunlar hiç koşamıyor o yüzden. Bu Türkiye maçı
Kaç saniye bak kaldı bak.
Kaç saniye?
50 saniye kaldı.
50 saniye. 50
35 saniye kaldı.
50 saniye kaldı arkadaşlar.
20 saniye kaldı.
Bitmek üzere. Hadi görüşürüz. Şimdi böyle foto. Şimdi foul olacak. Gol olmaz. Şimdi bu. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Abone olun. Abone olun. Hayır, bunu almak istiyorum. Türkiye milletinin en iyi gurur duyan.
Gene Gene çıkıyor. Hızlı bir şekilde. Haydi çabuk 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 çabuk. Orada kıstırdılar bak.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar hadi görüşürüz.
Son 5 saniye.
Hadi görüşürüz.
Altın top ekrana yansıdı. Türkan ilk yarı bitti diyor.
Görüşürüz. Arkadaşlar görüşürüz.
Yaşasın hadi.
Bay bay. Abone olun.
Bir de gol olursa da devam edeceğiz de maçı da.
Tamam mı? Golümüzü devam edeceğiz ve videolarıma çok çok like atın. 50 bin, 100 bin ulaşmak istiyorum. 100 bin plaket almak istiyorum. Her şeyi yapmak istiyorum. Hadi görüşürüz. Videolar, videolar. Bir dahakinde bir daha video çekeceğim. Hadi görüşürüz.
Aferin benim oğluma. <laughs>